Şimdi bugün e, tekrar Arda ile beraber Londra turumuza devam ediyoruz. Bugün nereye gidiyoruz Arda'cığım?
Arsenal Stadyum.
Sonrasında.
Tottenham Stadyum.
Ama öncesinde evet <laughs> benim son iğnem kaldı, onu yaptıracağım.
Klinik. Spoiler verecektim, vermiyorum.
Bir de bir Türk mahallesine gideceğiz. Arda yemek yemek istiyor.
Adam akıllı yemek yiyelim.
Onu gerçekleştireceğiz. Bugünkü planlarımız bu şekilde. Ama bugün biz bayağı bir geç çıktık evden. Bakalım günümüz nasıl gidecek. Böyle küçük bir plan yaptık. Ona göre hareket edeceğiz. Şimdi benim klinikteki işim bitti. Ve Türk marketine gittik. Bir tane çizi aldık. Arda formasıyla. Şu an Arsenal stadına gidiyoruz. Popkek e, aldı. Bir de çikolatayı da bitirdik bu arada. <laughs> Vlog açmadan. Şimdi önce Arsenal stadı, Tottenham stadı, sonra da Türk marketi olan, Türk mahallesi olan Haringey tarafına gideceğiz.
Yemek yiyeceğiz mi?
E, gitmişken yeriz diye düşünüyorum. Hazır mısın? Şu an Arsenal'in store'undayız. Böyle kocaman bir yer. Etrafa bakıyoruz. Evet, Arsenal stadyumundan merhaba hepinize. Arda'yla geldik. Ne düşünüyorsun bu stad hakkında?
Stat güzel.
Hı.
Ama bizim stat daha güzel.
Bütün videolarda bunu.
Tüm videolarda bunu diyorum.
<laughs>
Arsenal bizi tanıyor. Bizim stadımız daha güzel.
Evet. Şimdi Türk Mahallesi'ne doğru gidiyoruz. Şu an Arsenal'in metro istasyonundayız ve aşırı tuhaf. Çünkü yokuş iniyorsunuz bildiğiniz istasyonun içinde. Ve ben o kadar istasyon dolaştım, hiç böyle bir şey görmemiştim. Şimdi gösteriyorum. Şöyle bakın. Yokuş iniyorsunuz. Böyle bayağı. Ve oradan da yol var ve böyle hapis gibi yapmışlar. Anlamadım. Artık orayla bura birleşmiyor.
Ama aynı yere.
Evet. Ama birleşmiyor. Niye mesela orada o kadar küçük bir yer var? Böyle çok tuhaf bir istasyon.
Şimdi Türk Mahallesi'ne doğru geldik. Benim Emre Kınay'dan e, ders aldığım yer burası. Kıbrıslılar e, Derneği. Türk Kıbrıslılar Derneği Londra. Böyle bu tarafa doğru gidiyoruz. Önümüze yavaş yavaş marketler, restoranlar ve berberler çıkmaya başladı. Gittikçe size göstereceğim. Antepliler döner ızgara her yeri Antepliler sanmış.
Tombik tombik. Niye ı tombik? İngilizce'de iyi yok çünkü.
Evet.
Tombik.
Şurada şey var. Onur Kuyumcu var. Akbaş ve Erbiller.
Ve
<laughs> Erbiller Kuyumcusu.
İstikbal var ya.
Evet, İstikbal yeni açıldı biliyor musun? Bir, birkaç hafta önce açıldı.
Bilmiyorum. İzmir diyor. İçeride İzmir yazıyor. Şuna bak.
Git saçını kestir içeride. İstikbal yeni açıldı Londra'da.
Simit Sarayı. Tek Simit Sarayı.
Burada. Simit Sarayı. Bir dakika yürüyemiyorum da.
Gözleme House.
Özantepliler yine şey. Şurada da Hala restoran var. Buranın en ünlü ama herhalde bir de en pahalı restoranı. O, evet, Hala restoran gördüğünüz gibi.
Kedi de yemiyor ki. Ne var burada ya?
Burada da yine işte Türk yemekleri, Türk şeyi.
Bizimkiler daha güzel.
Şurada Devran yine restoran var. Şurada şey var, Gökyüzü restoran. Burada da yiyorlar, içiyorlar.
Şey çok güzel.
Oh, sorry. Veya pardon amca.
Restorana gidiyorsun. Restorana giriyorsun, hello diye karşılıyorlar ya, sonra Türkçe konuşuyor.
Sonra Türkçe'ye dönüyor. Burada da yine şurada şey var herhalde. Burası da Antepzade. Şöyle baklavalar falan var. İstiyorsan bir şey alabiliriz.
Ya yürü.
Burada da Anteplilerin yine kuyumcusu var. Türkiye'deki kuyumcular gibi.
Ben Türk şey değil, Antepler basmış.
Şurada da Erbiller. Burası Erbiller Avukat Ofisi. Avukat.
Kapıda Türkçe yazıyor. Avukat bürosu diye bak şurada.
Hani vizeler için falan avukatlık bürosu. Böyle buralar. Şurada hanım diye yine bir işte şeyler.
Hastane.
Burada böyle gördüğünüz gibi çaydanlık mı alsak? <laughs> Evde çay yaparız. Bütün Arzum'un işte şeyleri. Kek kalıbına kadar her şey var. Bütün Türkiye'de bulunan ürünler. Şu an Türk marketine girdik.
Şöyle her şey var yani. Çekirdek falan. Popkekçi Arda. Biskrem falan alabilirsin. Halley var. Hanım eller var. Arda çok mutlu şu an. Evet, şimdi geldik. Arda çok mutlu. Ortam böyle. Şimdi menüye bakıyoruz. Bir tane çiğ köfte söyleyelim bence ortaya. Sonra ben büyük ihtimalle bir lahmacun söyleyebilirim. Şöyle. Menü bu şekilde. Tavalar var. Mezeler var. Bir de burada içecekler var. Tabii ki de. Şimdi içli köftemiz geldi. Soslarımız, salatamızı yedik.
Görüşürüz.
Lahmacunlarımızı söyledik. Arda Bey kendi ağzına layık bir lahmacun hazırlıyor şu anda.
Ben hayatımda bu kadar mutlu olduğumu hatırlamıyorum.
Şu ayranımız da var. Evet, gördüğünüz gibi tatlılar bu şekilde. Katmer var, baklava var, sütlaç, kaymaklı künefe, Türk çayı. Biz kaymaklı künefe ve Türk çayı söyledik. Böyle. Evet, şimdi çayımız ve tabii ki de künefemiz. Az sonra bunu yiyeceğiz bakalım. Sıcak sıcak yaptılar. Afiyet olsun. Arda, ne düşünüyorsun?
Düşünmüyorum.
<laughs> Gerçekten çok güzel. Antepliler Restoran yüzde yüz tavsiye ediyorum. Gelip yiyebilirsiniz. Şimdi Arda'yla Camden Town'a geldik. Burası böyle rengarenk mahalleleriyle bilinen bir yer. Burada geziyoruz. Şu anda Cyberdog mağazasındayız. Burası bir mağaza. Çok güzel bir mağaza. Böyle Geziyorum şu anda burada. Gözlük deniyoruz. Bana bir tane sen tak bana, değişik olsun ama. Burada Amy Winehouse'un heykeli var. Burada da. Onun anısına. Burası Londra'nın Venedik'i diyebiliriz. Ama ne eksik? Gondol. Bir tane var. Orada da şurada adam var. Orada oturuyor. Böyle bir yer. <laughs> Arda, beğendin mi?
Çok.
Şuranın sistemini anlat bize hemen.
Panama kanalı, su yükseliyor, bu su alçalıyor, sular eşitleniyor, devam.
Bravo.
Kapılar açılıyor. Panama kanalı.
Helal olsun.
Temel hocama selam.
Gece London'u görmeye gelelim dedik. Hava kararmışken, bu arada hava bu kadar karardığı için anca böyle görebiliyoruz yani. <laughs> Daha fazla kararmıyor. En çok Big Ben ben. En çok ben.
Evet. Vlog'tayım ama şu anda.
<laughs> Onu fark ettim. En, en Londra benim. Big Ben'in önünde en çok benim fotoğrafım var.
Tamam. En, en Londra, en İstanbul benim ama.
En Londra benim. En, en Londra benim.
En İstanbul benim ama.
Benim.
En İstanbul benim. Bütün arkadaşlarıma sor.
Dur şunu atayım.
Az önce ismini verdiğim herkese sor.
Bakın bu benim suluğum. Suluk yemek çantam. Arda, bugün ne için buraya geldik? <laughs> Şunu bir anlat.
Şu Allah'ın cezası saat kulesinin ışığı yanar dedim. Güzel bir fotoğraf çekilirim Galatasaray formamla.
Kuleyi göster.
<laughs> Adamlar ışığı yakmadı.
Bu saate kadar buralarda bekledik. Sabah sekiz buçukta uyandım.
Havanın kararmasını bekledik. Sabahın sekizinde uyandık. Burada dolaştık. Adamlar ışığı yakmadı.
Bir dakika. Sen uyanmadın. Ben uyandım.
Adamlar, ben de sekiz buçukta. Adamlar ışığı yakmadı, ışığı.
Evet, uzun bir günden sonra vlogu metroda kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.